Belediyesi'nin düzenlediği 5. Uluslararası Balkan Festivali renkli etkinliklere sahne oldu. Boşnak şarkıcı Dino Merlin'in konseriyle eğlenen İzmirliler, Balkan lezzetleriyle yemek yarışmasında özledikleri tadlarla buluştu.
Balkan dünyasının megastarı Dino Merlin, Şirinyer Pazar yerinde bir konser verdi. Boşnak şarkıcı ve ekibini izlemek için gelen İzmirliler, Balkan ezgileriyle bezenmiş şarkılarla unutulmaz bir gece yaşadı. Konseri izleyenler arasında Kosova Devlet Bakanları Mahir Yağcılar'la Rasim Demiri de vardı. Festival kapsamında düzenlenen Balkan Yemekleri Yarışması ve halk dansları gösterileri de hem gözleri hem damakları şenlendirdi.
Al bir parça abi.
Balkanların kaybolmaya yüz tutmuş lezzetlerinin sunulduğu yemek yarışmasına 4 kategoride toplam 22 yarışmacı katıldı. Balkan Yemekleri Yarışması'nda jüri üyeliği yapan duayen şefler bu çeşit çeşit yemekler üzerinde karar vermekte zorlandı. Aşçılar et yemekleri, zeytinyağlı, hamur işi kategorilerinde yarıştı.
Cevriye Kul. Evet, harikasınız. Ben de duayen şeflerimin yanında bu güzel güne şahitlik ettiğim için.